Taş oldu bu gece ölümü de hissettim Kıskanç gözlerim mahvettim ciğerime çektim Köşeme çekildim koç kefenin cebi bile boş Güldüm çok hoşça aydınlıklara koş sana evlat Bize bak yanlış yapmadı hep ya kömür olsun Geri giren ömür olsun gözler dolsun Sözler acılara konsun anam avradım olsun Alırım gırtlağına sabret Allah'ını inkar etme şükret yaşamak çok kaderim olanı dert çile çekmek Sokakta sırtlara ekmek yok Devreye gezen memurlar şok oluyor Rap doluyor kalbimin odalarına Zorlama beni emiri keş dolabı beynine kaz İzmir kış yaz fark etmez Yer altında kimseyi affetmez Soluk çocuk katletmez Savaşımız asla bitmez Kendini bilmez isyankar neye fayda Sol pişmanlık Düşmanlık besliyoruz biz kalmadı dost askerin Rastgele maskenin arkasına saklandım Belki atlandın çünkü atlandın, Ölüyorsun kanın akıyor koç sende görüyorsun Her şey üst üste gelmedi mi? Paralar dertleri vermedi mi? Derbeder ölmedi mi? Cevap verin o senin vatandaşın askerin Rastgele maskenin arkasına saklandın Belki atlandın çünkü atlandın, Ölüyorsun kanın akıyor koç sende görüyorsun İsyan mağaram Allah'a değil Baktım baktım pencereden dalmış gitmiş ruhum gökyüzüne Bunalımın esiri oldum çıktım ağladım her gece tek başıma Yaralarıma merham olacak birini bulamadım arıyorum hala Ölümü düşündüm her gece bedenim yatsın artık cansız ve Birini düşündüm beni tutsun çeksin bu adam hep şanssız Biliyorum beni düşünen birileri var ebedi sabrım abartısız Yaşıyorum her günümü tutkusu gibi çok ciddi yalansız Anlam veremedim veremiyorum insanlar yapıyor hep rol Benim gibi Bilgiler yerinde kötüler alıyor hep yol İyi hep kendimi verdim değişemez artık çok zor Durumuna baktım kendine dikkat dostları tanımak çok zor Yalancının mumu yandı söndü kullar göremedi hep gördü. Yaşama sevincimi kaybettim ve tuttum kalmadı söndü Çevreme kendime baktım inanamadım müşkül Hayrete düştüm Kaldım yine tek başıma bomboş dünya ile hayatı küstüm Her şey üst üste gelmedi mi paralar dertleri vermedi mi Derbeder ölmedi mi cevap askerin Rastgele maskenin arkasına saklandın Belki atlandın çünkü ablandın Görüyorsun kanın akıyor koç sende görüyorsun Her şey üst üste gelmedi mi? Paralar dertleri vermedi mi? Derbeder ölmedi mi? Cevap verin o senin vatandaşın askerin Rastgele maskenin arkasına saklandın Belki atlandın çünkü ablandın Görüyorsun kanın akıyor koç sende görüyorsun İçimdeki duygu beni öldürecek Bekledim bekliyorum ne zaman dönecek Şimdi sen gidiyorsun ya beni kim sevecek Hadi sen kıydın da ben kıyabilir miyim Terk edip gidiyorsun ya beni kim sevecek Hadi sen kıydın da ben kıyabilir miyim? Söyle söyle sevmiyorum de Yak canımı alıştım zaten sensizliğe Gitme gitme ne olur gitme Hadi sen kıydın da ben kıyabilir miyim? Söyle söyle Sevmiyorum de Yak canımı Alıştım zaten sensizliğe Gitme gitme Ne olur gitme Hadi sen kıydın da ben Kıyabilir miyim?